Don't be afraid to experiment and try lots of different things. And don't let the experts discourage you when you, when you challenge the status quo. Like Mark Twain says, what's an expert anyway? Just some guy from out of town. Each of you has a chance to discover who you are rather than who you should be, a chance to live your dreams, not the dreams of others. Each of you has an obligation to commit to a righteous cause, one that elevates you and improves the conditions of humanity and the planet. Soon, many of you will begin a new job. I hope it interests you and challenges you and rewards you with a sense of purpose and satisfaction.
Şimdi size bir adamdan bahsedeceğim. Adını büyük ihtimalle daha önce hiç duymadınız. Kurduğu şirketi de öyle kolay kolay göremezsiniz. Ama o şirket şu an bile tam da bu anda hayatınızın bir parçası. Ve işte o adam geçtiğimiz aylarda sessiz sedasız kısa bir süreliğine dünyanın en zengin insanı koltuğuna oturdu. Evet, bu Larry Ellison ve onun dünyayı yöneten görünmez imparatorluğu Oracle'ın akıl almaz hikayesi.
Ekranda gördüğünüz bu rakam, yani üç yüz doksan üç milyar dolar, Larry Ellison'ın servetinin zirve yaptığı an. Ama bu sadece bir para yığını değil. Bu, bizim dijital dünyamızın görünmeyen temellerini inşa eden dev bir imparatorluğun finansal gücü. Peki bu inanılmaz servet nasıl ortaya çıktı?
Bütün hikayenin kilit sorusu aslında tam olarak bu. Düşünsenize, evlatlık verilmiş, üvey babasının sürekli senden hiçbir şey olmaz dediği, üniversiteden atılmış bir genç, nasıl oluyor da gezegenin en değerli varlığını, yani veriyi kontrol eden bir teknoloji devini tek başına yaratabiliyor? Gelin bu sır perdesini birlikte aralayalım. Her şey Ellison'ın o pek de parlak olmayan geçmişinde gizli. Bu, kimsenin tahmin edemeyeceği bir yerden zirveye uzanan oldukça sıra dışı bir yolculuğun başlangıcı.
Ekranda gördüğünüz maddeler klasik bir başarı hikayesine pek benzemiyor, değil mi? Hatta tam tersi. Ellison hayata bir sıfır değil, belki de birkaç sıfır geride başlamış. Ve belki de işte bu sürekli hor görülme, bu dışlanmışlık hissi onu herkesten daha hırslı, kazanmaya daha aç birine dönüştürdü. Ve işte film burada kopuyor. Kendi kendine kod yazmayı öğrenen o dışlanmış genç, bir anda kendini C I A'in gizli bir projesinde buluyor.
Görevi ne mi? Devasa miktarda veriyi düzenlemek. O an geleceği görüyor. Anlıyor ki asıl güç gelecekte ne parada ne de silahta olacak. Asıl güç bilgiyi kontrol edende olacak. Projenin kod adı neydi biliyor musunuz? Oracle. Bu isim onun kuracağı imparatorluğun hem adı hem de kaderi olacaktı. Bakın, bu küçük detay Ellison'ın zihninin nasıl çalıştığını tek başına özetliyor aslında. Çok basit bir mantık. Kimse hatalarla dolu olabilecek bir ilk sürümü denemek istemez. O yüzden piyasaya sanki ilk sürüm çıkmış da tüm hataları düzeltilmiş gibi doğrudan sürüm iki ile çıktı. Bu daha ilk günden ne kadar zeki, ne kadar kural tanımaz ve ne kadar acımasız olacağının ilk sinyaliydi. Peki bu küçük pazarlama hilesi zamanla nasıl küresel bir deve dönüştü? İşte şimdi Oracle'ın piyasayı ele geçirmek için kullandığı o meşhur, hatta kötü şöhretli agresif stratejilerine bakacağız. Ama durun, zafere giden yol o kadar da düz değildi. bin dokuz yüz doksanda şirket, satış rakamlarını şişirdiği için patlayan bir muhasebe skandalıyla neredeyse batıyordu. Bu an Ellison'ın kurduğu imparatorluğun daha doğmadan yıkılabileceği o kritik dönüm noktasıydı. Ellison'ın kendi sözleri bunlar. O krizden çok büyük bir ders çıkardı. Bir daha asla ama asla zayıf olmayacaktı. Bu olaydan sonra Oracle'ı baştan aşağı yeniden yapılandırdı ve piyasaya eskisinden çok daha keskin, çok daha affetmez bir oyun planıyla geri döndü. İşte Oracle'ın gücünün asıl sırrı. Formül basit. Teknik detaylarla uğraşmak istemeyen C E O'lara büyük hayaller sat. Yolda karşına çıkan potansiyel rakipleri yut ve en önemlisi müşterilerini bir kere içeri aldın mı bir daha asla kaçamayacakları sana özel bir teknoloji labirentine hapset. Bu stratejiler şirketi pazarın tek ve mutlak hakimi haline getirdi. Ellison'ın bu kavgacı ruhunu anlamak için Bill Gates'le olan kişisel savaşına bakmak yeterli. Bu basit bir iş rekabetinin çok ötesindeydi. Hatta çöp kapısı skandalı olarak bilinen olayda Microsoft aleyhine delil bulmak için özel dedektifler tutup onlarla ilişkili kurumların çöplerini karıştıracak kadar ileri gitmişti. İşte onun felsefesi bu tek cümlede gizli. İş dünyası onun için bir savaş alanı ve bu savaşta merhamete kesinlikle yer yok. Oracle'ı bugünkü dev haline getiren yakıt tam olarak bu zihniyet. Ve şimdi hikayenin en can alıcı, en önemli kısmına geliyoruz. Oracle'ın geçmişteki bu acımasız hakimiyeti, onun nasıl oldu da geleceğin en büyük teknoloji devriminin tam kalbine yerleştirdi.
Bu sözler ta bin dokuz yüz doksan beş yılından. Düşünün, daha internet emeklerken Ellison bugün bulut bilişim dediğimiz geleceği inanılmaz bir netlikle tarif ediyordu. Bu bir kehanet falan değildi. Bu, verinin gerçek gücünü anlayan bir adamın geleceği okumasıydı.
Ve işte Ellison'ın yirmi beş yıl önceki o vizyonu bugün gerçeğin ta kendisi oldu. Artık verilerimiz telefonlarımızda, bilgisayarlarımızda değil, hepsi Oracle gibi şirketlerin devasa, görünmez veri merkezlerinde duruyor. Aslında farkında olmadan bütün dünya Oracle'ın kırk yıl önce kurduğu merkezi veri modeline teslim oldu.
Peki bunun yapay zekayla ne alakası var? Her şey demek. Çünkü günümüzün o meşhur yapay zeka modelleri aslında hiper gelişmiş birer veri tabanı. Çalışmaları için akıl almaz miktarda veriye ve işlem gücüne ihtiyaç duyuyorlar. Peki son elli yıldır bu işin dünyadaki bir numaralı uzmanı kim? Tabii ki Oracle. İşte bu yüzden OpenAI'dan tutun da diğer tüm yapay zeka şirketlerine kadar hepsi ne kadar büyürse büyüsün, günün sonunda kirayı Larry Ellison'a ödüyorlar. O resmen yapay zeka devriminin ev sahibi, arazi sahibi.
Ekranda gördüğünüz bu dudak uçuklatan rakam Oracle'ın bu alandaki rolünün ne kadar devasa olduğunu kanıtlıyor. Bu proje, yapay zekanın geleceğini tek başına şekillendirebilir ve Oracle bu geleceğin tam merkezindeki altyapıyı inşa ediyor.
Ve şimdi hikayemizin sonuna doğru gelirken sormamız gereken en önemli soruya geliyoruz. Ellison'ın elinde topladığı bu benzeri görülmemiş güç bizim için, hepimiz için ne anlama geliyor? Eski bir A B D başkanının onun için her şeyin C E O'su demesi, Ellison'ın etkisinin teknoloji dünyasını çoktan aştığını gösteriyor. O artık sadece zengin bir iş insanı değil, gezegenin geleceğini şekillendiren küresel bir güç.
İşte asıl mesele bu. Elindeki bu inanılmaz veri ve hesaplama gücüyle her şeyin C E O'su bize nasıl bir dünya hazırlıyor?
Madalyonun iki yüzü var, hem de birbirinden çok farklı. Ellison'ın kontrol ettiği bu teknoloji, bir yanda kanseri tarihe gömebilecek kişiselleştirilmiş bir tıp devrimi vaat ediyor, diğer yandaysa aynı teknoloji, her anımızı izleyen, her hareketimizi kaydeden distopik bir büyük birader toplumu yaratma potansiyeline sahip. Son sözü Ellison'ın bu tüyler ürpertici cümlesine bırakalım. Görünmez İmparator, hepimiz için yeni bir dünya inşa ediyor ve bu dünyanın kuralları onun kurduğu sistemler üzerinde yazılıyor. Peki bu yeni dünyada vaat edilen cennet mi yoksa tehlikeli distopya mı ağır basacak? Belki de asıl sormamız gereken soru şu. O dünyada bizim herhangi bir söz hakkımız olacak mı?